Göz var, nizam var.
O da mı hile lan?
Ha burada Ali Ali. Belki de daha da fazlası vardı, birbirleriyle kapışa kapışa öldürmüşler herhalde.
Büyük bir ihtimal.
Bilmiyorum valla.
Oha. Adamları gördünüz mü, iniyor.
Gördüm sağa dört. Evlere mi iniyor? Yok, konteynerlere gidiyor.
Hayır hayır.
Bilmiyorum buraya. Hangardan silah diyor bular.
Buraya döndüler, buraya döndüler. Buraya döndüler.
Ben silah buldum, pompalı.
Nasılsınız abi?
S L R buldun amigo. Oyna. Buldum M on altı.
Girdim içeri, seri gelin. En azından birinde vardı silah sadece.
M on altı buldum, geliyorum.
İçeri geldin, içeri gel.
Amigo gir içeri.
Işınlanıyorlar. Gel.
Sol tarafta şurada.
Watch out!
Koşuyor.
Aşağı atladı.
Koşuyor amigo. Önünde amigo.
Oğlum ışınlanıyor kanka.
Şurada şurada şurada.
Deli gibi ışınlanıyor.
Watch out!
Şurada amigo, yakın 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 solunda.
Sağda da var, önümde de var kankacığım.
Lan.
Tamam duyuyorum, duyuyorum, merak etme.
Sessiz sessiz.
Helal.
Gel burada, bunun içinde gel benimle oyna.
Amigo.
Evet.
Adama yumruklattın beni kardeşim.
Bir dakika.
Yat kalk, ben varım daha.
Önümde. Şuradan, şurada şurada sesini duydum.
Watch out!
Orada kaçak biri var ha.
Şahsen ben olsam ne yapardım biliyor musun? Şunun içine girerdim.
Önümde. Burada.
Teksin.
Ben bir tane var. Bunun içinde.
Watch out!
Konteyner içine girdi. Ya böyle bir şey yok ya.
Teksin tek.
Tamam tamam bende. Aldım.
Duvar arkası ölüyorum. İnanılmaz ya. Adam kaldırmadı lan. Bak aç gözlüğü görüyorsunuz mu?
Kim aç gözlü ya?
Sana dedi kanka.
Ben düşen adamı şey sandım. Diğer adam. Poizim on iki. Yoksa ben sana öyle şey mi yaparım ya?
Aynen aynen. Çoban hocan ne lan birader?
Yumruklattın dedim ya.
Oğlum adam yumrukladı, ölüyordu lan ondan sonra.
<laughs> Yumrukladı, yumruk yedim yumruk kardeşim.
Ali bak hayatımı kurtardım ama.
Kurşun yedim.
Aynen eyvallah kanka. Benim hayatım da şey kurtardı. Ben de Amigo'nun hayatını kurtardım. Oradan ödeşmiş olduk.
Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak.
Sana borçlu Amigo şu an.
Ben daha deminki oyunu galiba çobanın kaska çöktüm diye falan öldüm ya. Cezalandırdım.
Oh Allah gider mi işte.
<laughs>
<laughs> Doğru olabilir.
<laughs> Bir şey söyleyeyim, ben hiç oyun hasar yemedim ondan sonra, o kask gittikten sonra. Senin şu an toplam kaç bin olması lazım?
Aynen. yedi yüz seksen bin.
yedi yüz seksen bin.
O her türlü olur zaten. <laughs>
Ya, yani. <laughs> Diğer şu an bir full, yani bütün geçen ayın istatistiklerini toplasak bu ayın istatistikleri kadar yapmıyor.
Let's go.
Abi dört numara bir şey yazıyor demiş. Yok yazmıyor.
Ne yazıyor?
Sesli sohbet aç demiş. Kardeşim kusura bakma.
Yo benim açık, sabahtan beri konuşmuyor.
Ha o zaman boşa ben de kapattım.
Merhaba arkadaşlar.
Düşmüş olabilirim.
Biliyorum. Kafamıza sıkıyorlar biliyorum.
Şunu konuştunuz konuştunuz lan. Adam selamünaleyküm dedi lan.
Dedi mi?
Aleyküm selam kardeşim, aleyküm selam.
Aleykümselam kardeşim, aleykümselam.
Aleykümselam kardeş.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz abi ya?
Aleykümselam.
İyi abim o Azerili Azerili Azeri Azerisin değil mi sen?
Yok abi ben Arnavut ya, Kosovalı.
Ha o da olur kanka. O da bizden.
<laughs> Patladık.
Eyvallah.
<laughs>
Şaka yapıyorum oğlum. Adamın bayrağı Arnavut zaten görmüyor musun?
Arnavut bayrağı mı bilmiyorum ki.
Ben bayraklarla pek aram yok ya.
Ben cahil insan.
Nasılsınız abi?
İyiyim sağ ol, sen nasılsın?
İyi misiniz? İyi be abi. Ya
Üçlük sistem var mı?
ben seni Kosova'dan izliyorum ya Mezarcı abim.
O Vallahi çok iyisin ya. Kosova'ya selamlar olsun kankam.
Eyvallah abim.
Yayında olmasak şu an sana küfür ederdi bizim Amigo ve Gazi ama neyse ki ben varım. Onlar da yayında.
<laughs>
Ya gerek yok abi ya.
<laughs> Nasıl gidiyor hayat kardeşim? Korona morona etkilemedi değil mi çok o tarafları?
Ya biraz abi biraz.
Çok güzel.
Gidiyor abi, ne yapacağım?
Bayağı yürüyeceğiz galiba arkadaşlar.
Üç lazım mı lan?
Araba diye bir icat var. Tekerlekli falan.
Bak şöyle ben de
İşe yarıyor bayağı kullanıyor.
Azerbaycanlı kardeşler.
scope attım. İki tarafı delikli, kapağı havaya kaldı.
Araç, araba araba araba.
Araba geldi lan. Çok vurdum.
Durdu mu?
Bir yedi benden A K.
Durdular. Durdular.
Dağdan açı alacağım.
Dur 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 abi, araba durdu.
Adam adam sıkarak çıkıyor, haberiniz olsun.
Helal olsun.
Aynen.
Adam sıkarak çıkıyor.
İki vurdum. Dikkat et ya.
Vurdum, hile bunlar. Hile bunlar. Dikkat.
Bitirdim onu direkt.
Bombalıyor full.
Tam duvarın arkasında abi.
Hile abi ya. Şunu vur Ali.
Aldım.
Çok iyi.
Onun kilidi aldım.
Tamam gel abini kaldır. Açılma amigo.
Ben burada Amigo alsana canı.
Ama hile öldü. Beni bir alması lazım.
Amigo canı alsana. Sisledim ben.
Oynuyorum oğlum, sakin olun.
Şunu, şuradan alabilirsin. Kafam gözüküyor.
Elini ver, elini ver. Olmadı.
Olmuyor mu?
Benim açım çok güzel.
Oğlum Kazım ölüyor. Şeyi al, Cihan'ı al. Adam ölüyormuş.
Lan oğlum ya.
Teşekkür ederim amigo.
Oğlum ölüyorum. Beni kimin niye almıyor ya?
Alıyorum, alıyorum kardeşim, alıyorum. Başka yok herhalde. Bunlar iki kişiymiş.
İki kişiydi herhalde.
Çıkan yok başka.
Adam yok zaten, yok yok.
E yok desene kankam, ne bileyim ben hala yukarıda duruyorum. Yerim çok güzel. Net görüşüyor.
Ha ben de adam olduğunu biliyorum. Adam olsa bu saate kadar durur muydu anasını satayım?
Çiki çiki burada gazi var kardeşim. Direkt banladım adamı.
Hmm, adamın ağzına tükürdüm ben. Senin haberin var mı?
<laughs> Var var gördüm, kan fışkırdı. Yemin ederim mermi kalmadı. otuz iki mermi ne ya?
Ne lazım abi? beş elli altı mı lazım?
Aynen kanka.
Gel gel abi gel, ben de var.
Yankı harbiden sıkıntıdır. Oyundaki nasıl yapalım?
Kanka bizi kapatsana.
Sessiz kapat. Ha. Vallahi ben komple oyunu kapattım.
Ben kapatmadım.
Çocuğa selamlar olsun. Selam söyleyeyim bol bol. Benim çok konuşmamam lazım kanka. Benim ses gitti.
Yayına saklıyorsun değil mi? Bak.
Hayır oğlum kötüyüm ya.
Dur kanka, dondu telefon.
Aa, ben de abi üç x ben de abi. Vereyim mi?
Ne? Önümüze koşan var.
Ya abi sıkıntı yok ya.
Bir şey söyleyeyim mi? yirmi tane mermi vurdum. Sonuncuyu yazdı.
E üç x, üç x yaptım buraya abi.
altı x gitti lan. üç var kanka ya.
Kar var.
Kar mı var sende? Can senin M yirmi dördün scope'u altın mı?
Altın tabii oğlum.
Ona da mı geldi aynı muhabbet?
Evet baksana.
Bilmiyordum ben onu ya.
Oğlum ben her şeyi altın yaptım ya. Bastım benzin kardeşim, devam edebilirsin. Let's go. Ya solda araba var, solda araba var, solda araba var, solda araba var.
Solda araba var amigo.
Lan şu mala söyle. Adamlar var. Adamlar var oğlum, ayak sesi var lan.
Amigo sen duyuyor musun kardeşim, sesin gelmiyor.
Discord'dan bizi kapatmış, oyundan konuştu mala.
Ya amigo disk oyundan bizim sesleri kapa. Discord'dan duy bizi.
Adam.
İçeride mi?
Var oğlum mu duymadın mı? Burada ayak sesi geldi. Döndüm.
Ben duymadım. Araba var ama.
Araba park etmişler.
Ya burada burada burada. Yanlış anlamadıysam bunda.
Marked a location.
Ölme.
Geliyorum.
Aynen duydum.
Burada aynen.
Ölme.
Ölmem ölmem.
Araba geldi buraya Raş.
Ben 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 ben.
İki kişi bunlar.
Ali gel bana.
Bekle, bomba atıyorum. Düş. Yandı biri, yandı yandı, gir gir.
Ali canı bir, Ali ne yapıyorsun? Burada Ali bu tarafta. Kaldır.
Aldım aldım.
Oğlum niye gelmedin sen manyak?
Geldim geldim. Pencereden girmesi uzun sürdü. Geldim hemen zaten. Düştüğünde mi geldim bir oldu.
Onu adamla Raş'a, adama, adama ver Raş'a desteğe gidiyorum, adam yok. Ölüyordum beleşe lan.
<laughs> Ölmedin ölmedin.
Chat ne yaptı? Allah aşkına ne yaptı da gelemedi o? Bir bana yazın bakayım bir.
Bir şey yapmadım. Dışarıdan bomba attım.
İz, ben, ben, ben izleyiciye güveniyorum valla.
Düştü dedim. Raşla raşla dedim. Şu bak şu pencere var ya.
Hayat vergi döndüm geldim yemin ederim.
Şu iki dakika iki saatte atladı ya.
Ali abi neler yapıyorsun öyle mal mısın demişler.
<laughs>
Loot yapıyormuş.
Hayır lan, ne loot'u, yalan söylüyor.
Bomba çöktü.
Bombayı atalı çok oldu ben.
Bom bomba al diyor herkes bana da. <laughs>
Yerden bomba mı aldı yürürken? O olabilir. O yavaşlatmış olabilir.
Ben onları alıp geldim buraya. Hadi binin gidelim.
Geldim.
Eyvallah kardeşlerim, yine gelenler hoş geldiniz. İsa teşekkürler dostum destekler için.
Duracağım mı?
Osman Tanju Habib.
Bin çıkmıyor.
<laughs> Ya arkadaş.
Lan şuna binsene.
Bin çıkmıyor. <laughs>
Ali!
Bin... <laughs> Dur dur dur. Vallahi bindim. Bin çıkmıyor.
<laughs> Biliyorum lan, gaza basıp duruyordum hafif.
Önümüzde önümüzde bayağı araba var.
Araç
Bomba atmıyor.
Benzin bitti.
Adamlar orada.
Takarım spreyi.
Çak.
Bekle. Çak.
La.
Bir yedi benden.
Taşta. Şuradan mı sıktı o bana? Aynen orada.
Kayada kayada.
Aynen oradaki düştü.
Düştü mü?
Aynen düşürdü. İlerideki çocuk düşürdü.
Oğlum benim arkamdaki arabamda benzin vardı. Keşke bassaymışım ya, üzüldüm.
Bende yoktu. Yukarı çıkıyor.
Smoke kim attı lan oraya?
Arabaya bindiler, buraya rush atıyorlar herhalde.
Şurada şurada.
Ba Lan solumuzda
Watch out!
İşaret.
arabayla geliyorlar rush. Lan solumuzda arabayla rush geliyor. Çok vurdum bak.
Bir headshot'ı var.
Patlayacak araba.
Amigo solumuzda var hemen amigo. Amigo solumuzda yamaç yetmiş. Hani orada kanka.
Düştü düştü. Mantar içi düştü.
Bu öldü.
Şunun arkasında var kanka.
Watch out!
Mantar içi.
Oğlum orası nasıl karıştı bir durun lan.
Mantar içi düştü.
Oy. O nasıl M on altı spreymiş ya? Dikkat edin moruk.
Çıktım geri. Ben size mermi ben size mermi verin demedim mi bana?
E seni alamıyorum ben.
Bak mermim kalmadı.
Kanka o çocuğa, o çocuğa çok dikkat edin.
O adam çıkacak oradan, alanda değil. Ben onu bekliyorum kaç dakikadır.
Aha. <laughs> Geldi. Nereden vuruyor ki acaba? Bana sesi geldi.
Aa, adam alanda değilmiş ya. Bekle. Adam alanda ya.
Dartla dart abi, dart abi. Adam dartla.
Şansına tüküreyim senin lan. Ee, bir daha mı alanda o?
Bilmiyorum kanka.
Ali birleşmemiz lazım kardeşim.
Kanka ben oraya gelirsem ölürüm yolda.
Kanka bir yakalarsa çok kötü vuruyor,
Göstermeyin.
Ya yine kaldır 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 kaldır.
haberin olsun.
Ben bayağı bir arkadan dolanacağım.
Ali orayı kes, Ali orayı kes, Ali orayı kes. O adam bize rushlamasın arabayla. Aa, neyse arabanın tekeri. Arabayı kullanmaya çalışmışlar herhalde.
Bekle.
Ali adam çok fena vuruyor, haberin olsun.
Kardeşim bana vuramaz.
Can bir saniye. Tık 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 hemen. Headshot tek.
Hayır hayır bana vuramayacak.
Vurdum bir.
Bak. Çıkarıyorum Cihangir'i.
Vurdum vurdum.
Gelin kardeşim.
Vurdum burada. Çok canım gidiyor çok.
Çok gösterme, direkt tek atıyor. Gösterme, direkt tek atıyor.
Gösterme Ali, tek atıyor.
Kankam ineceğim mi aşağı?
Alsana Ali şunu alıyorum, gösterme şuna. Kayaya mı oynadı o, ne yapıyor?
Kanka şu kaskı alsana bir.
Kayaya oynadıysa bomba atarım ben ona.
Adam kas dinlemiyor kardeşim, sen merak etme.
Bekle bekle hayır. Bir şey vurmasın diye. Nerede o?
Lan ya ilk kaya ya ikinci kaya. En son ikinci kayadaydı.
Tamam.
Uzak kayadaydı en son. Alan ilerliyor.
Alan geliyor. Sprey at o adama, sakın şey yapma. Ama alan orada kalacak kalacak yine ya.
Bu arada M yirmi dört denemeniz daha mantıklı. Büyük ikinize birden tek atabilir o çocuk.
S K S'm var.
Ev yok.
Ma gör.
Ben de kar doksan sekiz vardı abi.
Alamam kanka.
Alabiliyorsan.
Alamam kanka, onu nasıl alayım?
Gösteriyor, ben çıkacağım deneyeceğim.
Yok.
Al vurdum ona. Bir
Çok iyi.
Helal.
Ali, Ali arabaya bin, Ali arabaya bin, Ali arabaya bin.
Helal.
Bindim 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 bindim. Yapıştır yapıştır.
Koş koş koş.
Senin ağzını yüzüne tüküreyim lan.
Yapıştır.
Bu vurdum bugün belki ellinci ile. Dur onu artık.
Yeter.
Sağdan git.
Ölme lan. O da mı hile lan?
Lan burada Ali, Ali burada. Helal helal.
Helal lan. Helal lan.
Yanlışla ikimiz de soldan gelsek o iki alan beni vuracak.
Aynen, diğeri cam basıyormuş.
Aynen. Lan dedim ya sağdan git.
Bana silah sesi gelmedi.
Ali yanlışla benim bir de solundan gelseydi Ali'ye küfür ederdim.
Geçemezdim ki. Geçemezdim ki oradan.
Ha? Ha iyi bari.
Araba vardı, geçemezdim.
İyi. Adamın oturayım nasıl sabitledi beni bir görsen amigo.
Kask ver lan.
Hadi bir A V M.
Kaskı ben bir alayım orada.
Allah avuk da var.
Yok, ben almak istemem. Kaç kaç.
Tamam.
İyi lan yine bir aman ne olur. Yok yok tutturamıyorum. Tamam sıkıntı yok.
Tamam, şarjör değiştirmeye döndü. Şarjör değiştirirken gittim.
Yok yok normal galiba ya normal.
Normal normal.
Kan çıkıyor da. Çok kan çıkıyor da demek yemiyor.
Teşekkürler Doğukan'cığım, sağ ol kardeşim.
Ali düşmemeye çalış kanka.
Şuradaydı.
Marked a location.
Ölmek sorun değil arkadaşlar, takım ölmesin. Bir kişi hani takım ölmesin, birimiz ölsün, sıkıntı yok o konuda yani.
Ali elleme o arabayı ya.
Ya, geçecek yer bırakıyorum kendime. iki saat dolanıyorum etrafından.
Ha tamam. Öleceğiz kalacağız buralarda.
Şuraya kafa atmış bir araba.
Watch out!
Nereye?
Şurada şu eve.
Marked a location.
Büyük bir ihtimal arkamızdan da dolanabilirler.
Ali bir şey diyeceğim, hiç bunun üstüne çıktın mı lan?
Oğlum ne zıplayıp duruyoruz biz burada?
Hayır.
<laughs>
Adam görmeye çalışıyorum kardeşim. Kulede olma ihtimali ne? Aynen, hepsi kulede yakıyor.
Yok.
Uzaktaki iki yüz seksen beş çift kule var ya, hepsi onun üstünde yatıyor.
Vurdum bir. Kilini alıyorum.
Diğeri H S body yedi.
Aldım kilini.
H S body yedi. O da düştü.
Ali sağdan sıkıyor biri.
Oy.
Ali sağdan sıkıyor. Ali öleceksin.
Sıksın, o kili alacağım. Alamadım.
Ağlama artık.
<laughs> Göz var, nizam var.
<laughs>
İçeriye kadar tamam mı?
Tamam, solda kaldırıyor büyük bir ihtimal. Oy. Düştü bir.
Ne oluyor lan?
Can basıyorum, can basıyorum.
Diğer adamı gördü sıkmıyor.
Ben çok korktum.
Ben de adamlar gördüm.
Helal, uzaktakiler kaldı, şuradakiler.
Helal.
Watch out!
Alana koşuyorum Ali.
Alan dur hele bir. Oha, alan nerede? Öldüm kesin.
Ali gaz campleyeceğiz.
Ben campliyorum mecbur.
Ali ben öldüm.
Ne yapayım? Kit mi yok mu kit?
Oy vardı.
Allah!
Ben öldüm.
Ali, Ali gelsin.
Ananın hikaye. Sürünüyorum, yetişmez. Ya ama niye böyle de ölünmez ya? Niye kapattık biz ya? <laughs>
Ali orada dört kill aldık bu arada, saçmalıyorsun.
Aynen aldık da kendim de feda ettim.
Dur, enayi loot'u vardır onda. Allah vazgeçtim.
Kanka çok vuruyor oğlum, manyak mısın?
Bak buraya.
Emülatör değil bu.
Evet, evet.
Sağ tarafta kuleden vurduklarımız var
Aa.
Önünde önünde gördüm, zıplıyor lan zıplıyor lan çocuk önünde.
kanka.
Vallahi kanka yapabileceğim hiçbir şey yok.
Önünde önünde.
Ondan neyse. Tek başımayım. Vicdan yaptım. Beni vurursa ona küfür ederim bak. İlk defa küfür ettiğimi duyabilirsiniz. Selamun aleyküm. Aleyküm selam kardeşim.
Hadi Cihan hadi. Seri elma.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Zaman kaybediyorsun.
Konuşmuyorlar da.
Hadi öptüm seni, öpüyorum. Patlayalım lan. Sen adamın dibinin dibisinin, sana sevgiler selamlar herkese. Tamam, M F A iki bin hemen ekliyorum kanka.
Görüşürüz abi.
Hadi bak.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz, Allah'a emanet.
Hadi bakalım, görüşürüz.
Kardeşim eline koluna sağlık.
Eyvallah abi, siz de.
Elmas iki olmuşum aman tanrım. Çok hızlı rank kasıyorum.
Oo.
Yeah. Uh, yeah, yeah, yeah.